Selam arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün şu anda ekranda görmüş olduğunuz banner'ı nasıl yapabilirsiniz size bunu göstereceğim. Hemen isterseniz başlayalım. İlk başta Photoshop'umuzu açtıktan sonra C T R L N'ye basarak yeni bir katman oluşturuyoruz arkadaşlar. Ee, iki bin kırk sekize bin yüz elli iki boyutunda siyah arka plan ve, e, R G B renk modunda olmasına dikkat edin. Özellikle ve yetmiş iki çözünürlükte oluşturuyoruz arkadaşlar. Ardından, e, şimdi ben burada arka plan vermedim ama siz isterseniz verebilirsiniz. Ben bu şeyde vereceğim. Şimdi ilk önce, e, Google'ı açıyoruz, bir arka plan bulalım kendimize. Bir oyun arka planı olursa daha iyi olur. Böyle zaten, e, saturation'ı kapatacağız. O yüzden pek ne olduğu önemli değil. Yani rengi daha doğrusu önemli değil. Mesela Assassin's Creed Unity Wallpaper ya da Assassin's Creed'den, yani siz kafanıza göre bir şey seçebilirsiniz mesela. Buradan ne alabiliriz? Şunu alalım mesela. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Ve Photoshop'a gelip bunu yapıştırıyoruz. İki tane oldu. Biraz küçük oldu da bu, neyse. Şunu ayarlarız böyle. Bunu büyütün arkadaşlar. Bayağı bir. Şöyle. Hop. Abi bulanık oldu gerçi ya. Çok güzel durmadı bu. Mesela şunu seçelim ya da şunu seçelim. Ya siz bir tane seçin işte. Tamam. Abi bunu hepsi küçük oluyor. Kapı. Aa, bir dakika olmadı bu. Tamam. Şunu şöyle bir ayarlayalım. Aynen şöyle güzel durdu. Ardından arkadaşlar yeni bir katman oluşturuyoruz üstüne. Katmanın üstüne. Ve buradan G tuşuna basarak boya kovasını alıyorsunuz. Ve buradan bunun rengini siyaha çekip arkadaşlar siyaha çekiyorsunuz ve bir kere tıkladıktan sonra bunun opaklığını şuradan hafif kısıyoruz. Ve katmanı kapatıp, e, resim katmanına gelip C T R L Shift U yaparak bunun saturation'ını kısıyor, yani sıfıra getiriyoruz. Ya da buradan da yapabilirsiniz direkt. E, ardından bunu da açalım. Opaklığını çok şey yapmayın, yani aşırı belli olmasa da olur yani. Maksat arkası boş durmasın. Bu arada bunu arkadaki renkler bozulmasın diye kapattık. Şimdi, e, şunları şöyle bir kilitleyelim. Ardından arkadaşlar T'ye basarak elimize text tool'u alıyoruz ve ilk fontumuzun adı Vermin Vibes olarak geçiyor. Buradan beyaz rengi seçiyoruz ve buradan bir kere basıp R X yazıyorum. Ben buradakinin aynısını yapacağım arkadaşlar. R X'e yazdıktan sonra ya da bir dakika değil, R X yapalım. R X yazdıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şuralar bir birleşik oldu. Buraları şöyle arkadaşlar ayıralım ki daha rahat çalışalım. Ardından bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu şöyle bir ortalayalım. Sonra arkadaşlar, e, biraz daha büyütürsek sanki daha iyi olacak. Aynen şöyle. Ardından M tuşuna basarak arkadaşlar buradan dikdörtgen işaretleme aracını alıyoruz ve bunları tek tek ayırmadan önce metni rasterleştiriyoruz arkadaşlar ve tek tek bunları şöyle ayıracağız. Seçip sağ tıklayıp kesmeyle katman yapıyoruz. Yalnız bir dakika, alttaki katmanı seçmemiz lazım. Şunu da şöyle yapalım.
Ve son olarak zaten X kaldı. Bunların hepsini böyle ayırın arkadaşlar ki karıştırmayın. Şimdi yapacağımız şeyi söylüyorum. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şimdi R'ye basıp arkadaşlar R'ye geliyoruz ilk önce ve V tuşuna basarak sürükleme, yani taşıma aracını alıyoruz. Ve Shift'e basılı tutarak R'yi A'nın içine doğru götüreceğiz. Şöyle çok değil, hafif. Yani R çok iyi durmuyor böyle iç içe geçtiği zaman ki şu taraf ya da şöyle de yapabiliriz. Hop. Şöyle R'yi getiriyoruz arkadaşlar. Ardından A tuşuna basarak, yani A'nın yanındaki kutucuğa C T L basılı tutarak bir kere tıklıyoruz ve A'nın etrafı seçili oluyor. Ardından ee, seç, değiştir ve genişlete basıyoruz arkadaşlar. Eğer bu boyutlarda çalışıyorsanız sekiz gibi bir oran iyidir ve tamama basıyoruz arkadaşlar ve buradan delete tuşuna bir kere bastığımızda şimdi böyle bir görüntü oluştu. Ben burada e, R'yi gördüğünüz gibi full yaptım. Böyle de yapabilirsiniz. Ben böyle yapacağım şimdilik. Yani böyle de güzel duruyor. Aslında böyle daha güzel duruyor demekte fayda var yani. Aynı şeyi E için yapıyoruz. Yani R kullananlar böyle yaparsa daha şık duracaktır. Ee, R'nin yanındaki kutucuğa tıklıyoruz ve buradan, pardon yapmadım daha. E'yi sürüklüyoruz arkadaşlar. Shift'e basılı tutarsanız hizasal sürüklenir. Bırakırsanız işte kafanıza göre öyle anlatayım. E'yi biraz şöyle hafif geçirelim içine. E güzel duruyor çünkü. Ve R'nin yanındaki kutucuğa basıyoruz arkadaşlar. Seç, değiştir ve genişlet diyoruz. Aynı şeyi bunun için de yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluştu. E, ardından X'e geliyoruz arkadaşlar. X'i de aynı şekilde yapıyoruz. X'i hafif biraz aynen geçirelim şöyle. Şu boyut baktan şuraya hesaplıyorum ben. Tamamdır arkadaşlar. Aynı şeyi bunun için de yapıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluştu. Ee, şimdi silgi aracını alıyorum. Ve buradan e, sağ sol yap alt tuşuna basıp sağ sol yaparsanız boyutunu alt üst yaparsanız da sertliğini ayarlarsınız. Buradan sertliğini sıfır, e, yüze çekiyorum arkadaşlar ve boyutunu hafif şöyle küçültüyorum. Şuradan şu X'in şurasını sileceğim ben. Çünkü güzel durmuyor. Şöyle bir görüntü oluştu. Aynısı oldu. Tek R hariç. Ve bunların hepsini seçip arkadaşlar bunu ortalıyoruz. Biraz daha büyütürsek sanki olacak gibi. Bakalım. Aynen. Yani herhangi bir fark yok şu an. Biraz daha küçük bu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar efekt bölümüne gelelim. Ee, hatta efekt vermeden önce alttaki yazıyı yazalım. Aynen, hatta ilk üstü verelim ya. Aynen üstü vermiştim ben de. Şimdi ben burada gördüğünüz gibi sadece X'e verdim. Burada da sadece X'e vereceğim. Şimdi X'e tıklıyoruz arkadaşlar. İlk kere tıklıyoruz. Ve buradan ilk başta bir degrade kaplama vereceğiz. Degrade kaplama karışım modu normal olacak. Buna dikkat edin. Opaklıkta yüzde. Şimdi buna ne verebiliriz diye düşünüyorum. Ay, mavi vermeyeyim. Aynı renk olmasın maksat. Mesela buradan yeşil verebiliriz. Mesela yeşil güzel durur. Aynen bu yeşil verebiliriz. Bunun renk kodunu şöyle vereyim size.
Ee, siz de renk kodlarını e, farklı renkler sitesinden alabilirsiniz. Uyumlu renkler, pardon, uyumlu renkler sitesinden alabilirsiniz. Böyle degrade'ler, değişik degrade'ler istiyorsanız alabilirsiniz. Ben çok şey yapmıyorum genellikle. Ee, ardından bunu verdikten sonra arkadaşlar opaklık yüzde yüz ve buradan şimdi e, iç ışıma vereceğiz arkadaşlar. İç ışıma vereceğiz. İç ışımanın rengi burada beyaz olacak. Beyaz olup arkadaşlar karışım modu kaplamalı olmasına dikkat edin. Ve bunu boyutunu biraz haf-, e, arttıralım. Bir normale bakalım. Normalde mi yapmıştım ben? Bir saniye bakmam lazım. Yok böyle aynen tamamdır. Bir saniye. Bunu seçiyorum. İç ışıma buradan kaplama olacak. Ve bunu şöyle biraz boyutunu büyütüyorum. Şöyle bir yirmi yedi gibi bir oran iyidir. Opaklık şöyle bir yüz yapalım opaklığını. Hafif azaltalım. Aynen böyle daha iyi duruyor. Tam bir on beş yaptık. Tamamdır. Ardından iç gölge vereceğiz. İç gölgenin rengi de beyaz olacak. İç gölgenin rengi yalnız boyutunu biraz kısacağız burada. Şöyle hafif. Hatta bir şöyle bir tamamdır. Bunu da yaptıktan sonra kontür vermeyeceğiz. Zaten verdik. Fark eden bir şey yok. Yani kontür vermeye gerek yok. İsterseniz dış ışımaya da gölge verebilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. Yani vermedim daha doğrusu. Şimdi bunları da verdikten sonra arkadaşlar, şimdi ben burada e, A ve A, R ve E'ye boş bırakmadım. Ona da hafif bir efekt verdim. Şimdi A'ya geliyoruz arkadaşlar. Yine buradan şunu kapatayım bir saniye. Şunu yakınlaştırayım ki tam görebileyim. A'ya geliyoruz arkadaşlar. Ve buradan degrade kaplamadan buradan arkadaşlar ben bir gümüşümsü bir renk var. Şu mu vereyim, şu mu? Bu daha iyi duruyor. Tamam arkadaşlar, bunu da şöyle ayarlıyorsunuz. Hemen göstereyim. Ee, yeni bir katman oluşturalım. Şöyle dört tane şuraya açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilkin rengi arkadaşlar full beyaz. İkincisinin rengi beyazın biraz daha şöyle altı. Şöyle biraz daha beyazın altı. O biri de yine beyazın bir altı. Hatta şöyle yapalım. Şunun rengini alalım. C T R L V yaparak şunu alalım. C T R L V yapıp bunu kopyalayalım. Sonuncusu da arkadaşlar tam beyaz yine. Böyle arkadaşlar. Verelim bunu ve tamam diyelim. Ardından ben buna e, iç gölge verdim. İç, pardon, iç ışıma verdim. İç ışımanın rengini de buradan yeşil yaptım. Şöyle bir yeşil yapalım bunun rengini ama çok olmayacak bu yani. Çok belli olmayacak. Bunu buradan normale alıyoruz. Şöyle bir bayağı kısın hatta yani. Aşırı şey olmasın. iki, üç iyidir. Opaklığını da hafif kısacağız.
Ardından A'yı sağ tıklayıp kopyalayıp buradan R ve E'ye yapıştırıyoruz. Şöyle yapıştıralım. Ardından arkadaşlar bunların hepsini, e, C T R L G yaparak bir grup haline getireceğiz. Şöyle hepsini bir seçelim. C T R L G yapıp buradan R X yazalım buna. Şimdi bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar tekrardan text tool'a basıp şimdi alttaki yazımızı yazacağız. Alttaki yazımızı yazmak için alttaki yazımızın fontu, e, nerede alttaki yazımızın fontu? Acquire fontu. Burada gördüğünüz gibi Acquire fontu yalnız modelleri var. Buradan Light'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Boyutunu şöyle bir kısalım. Ardından buraya Squarex yazıyoruz. Ve buradan arkadaşlar, e, karakter bölümünü açıyoruz. Yani bu sizde yoksa buradan pencere bölümünden, e, karakter bölümünü açabilirsiniz. Ve bunu buradan şöyle bir açıyoruz. Boyutunu yalnız düşüreceğiz. Şöyle seçelim. Şöyle şöyle şöyle. Çok büyük olmasına gerek yok. Şöyle C T R L T yaparak bunu böyle yapalım. Ardından şöyle tam oturtacağız buraya. Burada da böyle yaptık. Pardon. Şöyle tam bir seçelim. Oturtmaya çalışıyorum ki maksat güzel görünsün. Bunu siz V tuşuna basıp şöyle, e, yön tuşlarıyla da ayarlayabilirsiniz isterseniz. Tamam, böyle oldu gibi. Aynen böyle oldu. Ardından arkadaşlar buna da küçük bir efekt vereceğiz. Buna verdiğimiz efektin aynı, yani A'ya ve R'ye verdiğimiz efektin aynısını buna da vereceğiz arkadaşlar. Şöyle yapıştır diyoruz arkadaşlar. Yalnız bunu biraz şeyini kısacağız. Şöyle gördüğünüz gibi iç ışımasını kısacağız. Çünkü uzaktan bakınca hepsi şey gibi duruyor. İç ışımanın rengini şuradan üç değil de bir yapalım. bir de mi çok duruyor? Opaklığını kısacağız o zaman. Opaklığını kısalım aynen. Aynen, çok belli olmuyor zaten. Hafif belli olsa yeter yani. Çok belli olmasına gerek yok. Ardından, e, bunu da buraya R X katmanın içine atıyorum. Bunu kapattıktan sonra şimdi ben üstte bir Valorant logosu ekledim. Siz eklemek istemeyebilirsiniz. Ben ekleyeceğim göstermek amaçlı. Şimdi Google'ı açıyoruz arkadaşlar. Buraya Valorant logo P N G yazıyoruz. Görsellere gelelim. Şu logo. Direkt alıp arkadaşlar sağ tıklayıp resmi kopyala deyip buraya gelip yapıştırıyoruz. Yapışmadı, bir saniye. Tamam, yapıştırdık. Bunu şöyle küçültelim. Ve buradan arkadaşlar sihirli değnek aracını alıp bir kere tıkladığımızda şöyle siliniyor burası. Ve C T R L T yaparak bunu böyle küçültüyoruz bayağı bir.
Şöyle tam ortalayacağız. Yani bayağı bir küçültmemiz lazım. Şöyle R ve N'in arası tam ortası. Tamamdır. Ardından e, X'e verdiğimiz efektin aynısını sağ tıklayıp katman stilini kopyala deyip katman yani logoya yapıştırıyoruz ve gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Bakalım. Aynen aynısı oldu. Ardından son olarak şimdi efektimizi verip bitireceğiz. Şunların hepsini şimdi bir bunun içine de attı. Şöyle şuna da bir logo diyelim. Yeni bir katman açıyoruz arkadaşlar. Bunun hepsini buna atalım ve şöyle e, banner hazır diyelim. Ardından arkadaşlar yeni bir katman oluşturuyoruz. Ve buradan B tuşuna basarak e, bir dakika. Genel fırçadan yumuşak kenar e, yumuşak kenar fırçasını alıyoruz arkadaşlar. Sertlik sıfır, boyutunu biraz büyütüyoruz ve buradan renk seçiyoruz. Şöyle biraz daha açık olsun. Ve buradan e, boyut pardon sertlik sıfır demin de dediğim gibi. Şimdi buradan hem alta hem üste verdik. Boyutunu şimdi buradan büyütüyoruz. Bir dakika. Abi ne oluyor ya? Boyutunu büyütüyoruz ve üstten bir tane konduracağız şimdi buna. Şöyle hafif şöyle üstten bir tane de alttan vereceğiz. Şöyle verelim arkadaşlar. Ardından bunun opaklığını buradan kısıyoruz. Şöyle opaklığını kıstıktan sonra arkadaşlar bunun buradan değişim modunu şuradan renk pardon yumuşak ışık mı yapsak, çoğalt değil. Tamam, böyle kalsın. Ekrana bakalım. Aynen ekran yapalım arkadaşlar. Ekran yaptıktan sonra arkadaşlar opaklığını da kıstıktan sonra hazır. Ee, son olarak eğer bunu banner değil de wallpaper olarak kullanmak isterseniz buradan ee, şunun ismini şöyle bir e, ışıklandırma yapalım. Işıklandırma, tamam. Buradan e, dikdörtgen aracını alıp buradan şöyle bir dikdörtgen çizip arkadaşlar buradan bunun dolgusunu kapatıp kontürünü de buradan beyaz yapıp boyutunu buradan arttırıyoruz. Şöyle bir on üç tarzı, on iki, on üç ve bunu buradan tam buraya oturtuyoruz C T R L T yaparak. Ardından bir saniye şöyle C T R L T yaparak bir saniye. Tamam, şöyle oturtalım. Ardından bunun karışım modunu kaplama yapıp bunun buradan boyutunu azaltıyoruz. Pardon, opaklığını kısıyoruz.
Aynen böyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Yani umarım elimden geldiğince yardımcı olmuşumdur. Güzel bir banner bence. Ben yani böyle genellikle sade bannerları daha çok seviyorum. Aynısı oldu. Yani sadece renk farkı. O da bir şey zaten fark ettirmez. Onu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şunun logo biraz daha küçük olursa aynen. Tam şimdi aynısı oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Farklı videolarımda ve farklı oyunlarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.